Heh, tamam, şöyle de destek alırsak. Şimdi arkadaşlar bugün doktora gittim. Geçen hafta MR çektirmiştim. Ayrıyetten de benden bir 4 tane falan ayrı röntgen istemişti. Böyle bir öne domalıyorum, bir arkaya domalıyorum. Garip garip pozisyonlarda. Bugün inceledi. Tabii son noktadayım artık. Yani kendisi de söyledi. Bunun gerileme şansı yok artık. Yani iyileşme şansın yok dedi aslında özetle. İlerlemesi de bir şey kalmamış. Zaten bundan bir tık ötesi, yani bir daha bir tutulma durumunda direkt olarak platin takılması lazım. Yani alttaki taşıyıcı 3 tane disk beni artık kaldırmıyor. Doğal olarak da onlara böyle 3 tane şey sokacak. Platin sokacak. Ben öyle hayatıma devam edeceğim. Vücut buna adaptasyon sağlayacak falan bir yıl içerisinde gibi gibi durumlar var. İşte karın kaslarının, sırt kaslarının güçlendirilmesi ve kilonun verilmesiyle ilgili ciddi önerileri var. Ama bunların hiçbiri çözüm değil. Şimdi diğer soruda devam edeceğim, anlatacağım. Öncelikle ameliyat olmaya karar vermeliyim. Veya ameliyat olmaya karar vermeden önce istiyorsan dene dedi. Yine bir fizik tedavi böyle 30 seanslı. Hayatımda bunu önceliğe alıp 30 seans oradaki kas yapısını güçlendirecek bir eylem yapıp işte bir yandan da kilo verip bir duruma bakabilirsin istersen dedi. Ama çok da böyle hani umutlu yaklaşmadı diyebilirim aslında. Ama tekrar nüksederse ki %30 ihtimal o. Ben ameliyat oldum diyelim, çıktım, tekrar bugünkü halime döndüm bir ters hareketle. Ne oluyor kardeşim? Yat bir daha diyorlar ameliyata. Bu sefer o disklere platinleri takıyorlar. O şekilde de ne yaşıyorsan yaşıyorsun. Şimdi bu gece oturup kara kara bunları düşüneceğim. Yayınlarımı ne yapmalıyım? Kaç saat bilgisayar başında oturmam gerekiyor? Sporumu nasıl yapmalıyım? Bel hareketlerim neler? Yarına gidip ameliyat olmalı mıyım falan, bunların hepsini düşüneceğim. Bir karara varacağım bu hafta sonu. Öyle. Buradaki en iyi haber, hani gördüğü gibi bu direkt platin takılmalı, ameliyata alıyorum seni ve platinlerini takıyorum değildi. Ona bir tık daha var dedi yani. Hani birazcık daha zorlarsan olacak zaten dedi. Bakalım. Bu arada o omuriliğimin görüntüsünü, MR görüntüsünü normal bir insanla benimki arasındaki farkı eriştiğim zaman koyacağım. E-nabza düşmemiş daha. CD'den baktık bugün. Ona eriştiğim gibi size çekeyim de görün durumu. Yani uzman olmanıza gerek yok. Oradaki farklardan <laughs> çok bariz. Durum bu. Valla burnuma ne oldu ya lan? Ne yapacağız bilmiyorum. Bakalım, düşüneceğim, taşınacağım, bir karar vereceğim. Bayağı bir şeyler değiştirmek gerekiyor. Ben de bilmiyorum. Durum bu. Bilgilendireyim dedim. Herkese çok teşekkür ederim. Hem mesaj atmışsınız bir sürü, hem yakın çevremde bir sürü mesaj atmış. Öyle. <clears throat> Öpüyorum. Pazartesi falan bir duyuru daha çakarım size.
Yani durum bu. Bir de şunu söyleyeceğim. Birçok kişi bana şimdi mesaj atacak. Abi benim bir amcaoğlu var. Bir de teyzem vardı. Hüngür hüngür ağlıyordu. Biz bir yere götürdük onu. İşte kıça iki parmak attılar, enseyi üflediler, bir de kıtlattılar. Koşmaya başladı falan diyen bir sürü arkadaş çıkacak. Bendeki fıtığın oluşma noktası disklerimin ortasında arkadaşlar. Yani benim durumum çok farklı. O yüzden onlarla böyle izleyip de üzülmeyin. Ulan bunu yapsa düzelecekti falan, öyle bir şey değil. Baştan onu söyleyeyim de. Çözümü yok bunun. Ya platin ya işte çok zayıflayacaksın, kaslarını kuvvetlendireceksin. Bir öyle bakacaksın duruma. Baktın olmuyor. Zaten bunun bir sonraki aşaması platin olduğu için buradan yürüyeceksin gibi bir durum var. Bakacağız. Bakacağız. Öyle. Hadi öpüyorum. Şimdi direkt ameliyat ol abi işte neyi düşünüyorsun? Hani düşünecek bir şey yok diyen birkaç arkadaşımı gördüm. Olayı belki anlatamamışımdır. Ameliyat olursam eğer benim durumumdaki bir fıtık hastası diyeyim, öyle açıklayayım. Benim durumumda ameliyattan sonra bunun tekrar nüksetme olasılığı %30. Yani sen çırılçıplak soyunuyorsun, narkozu veriyorlar, kesiyorlar senin sırtını. Oradaki kusuru neyse fıtığın her ne boksa onunla karşılığı temizliyorlar. Ondan sonra diyor ki sana ama hayatına devam ettiğin noktada bunun tekrar olma riski, şu anki durumuna geri dönme riskin %30. Ve bunu yaşarsan da bu sefer platine yönelmemiz gerekecek diyor. Yani iki ameliyat. O benim kafamı kurcalıyor. Bunu bilhassa vurgulayarak söyledi yani. Hani bu seni kurtarmayacak dedi. %30 riskin var. Ha sen bakarsın kendine, dikkat edersin, sporunu yaparsın, kilonu verirsin. Bu ihtimali düşürürsün dedi ayrı. Vallahi bayıyorum bu konuyla, farkındayım ama çok soru geliyor. Ben de sorulara göre de bir şeyleri düşünüyorum. Şimdi şey var mesajlarda. Abi platin tak kurtul veya platin takınca ne oluyormuş? Onu ben de bilmiyorum. Yani bugün doktor önceliği platin olmadığı için fazla bilgi vermedi bu konuda. Ama sorduğumuz şey şuydu babamla birlikte. Platini taktık, ne değişiyor? Mesela ben tam yere eğilebilen bir insanken, normal bir insanken bu platin taktırdığımda sınırlayacak mı beni? İşte yumruk sallayabilecek miyim? Tekme atabilecek miyim? Gidip halı sahada bir top koşturabilecek miyim? Sorusuna kadar inmedik. Ama benzerini sorduk. O da dedi ki hayır, vücut adaptasyon sürecine giriyor. O süreçte sıkıntılar olur dedi. Demek ki kısıtlıyor oralarda seni, işte eğilmeni meğilmeni, bir şey hissediyorsun belki de. Ama ilerleyen zamanlarda süreci tamamlıyor ve normal kaldığın yerden devam ediyorsun. O kaldığın yer şu anki aşama mı? Benim sağlıklı halim mi? Bunu direkt platin taktırmış insanlarla konuşmak lazım. Bir bakayım. Bence şu an en mantıklısı 3 ay bir süreç vereceğim mesela kendime. Ve diyeceğim ki Tuğkan köpek gibi yardır, kilonu ver. Oo, chico mori costantene mane o chico moro. Neyse ciddiyet yapayım. <laughs> 3 ay süre vereceğim kendime. Deli gibi kilo vereceğim o iddiadaki gibi. Belki daha da altına ineceğim. Bu hiç zaman kaybetmeden mesela pazartesiden itibaren fizyoterapi göreceğim. İyi bir fizyoterapiste. Benim bütün oradaki kaslarımı kuvvetlendirecek. Kilo ver, oraları kuvvetlendir. 3 ay bunu yap. Ondan sonra yeni MR çektir, doktora yine git. O 3 aylık süreçte de hayatımda neler değişti? Rahatladım mı? Çünkü kiloya da çok değindi yani. O artık kaldırmıyor seni o diskler dedi yani. Kilonu ne kadar çok verirsen o kadar avantaj dedi. Bunu deneyip 3 ayın sonunda tam karar vermek lazım. Ameliyat olman gerekiyorsa orada belki ameliyat veya diske girmek lazım. Bana o şu an en mantıklısı geliyor ama seri düşünüyorum şu an. Oturup da kafa yormuyorum. Ha son, harbi son, özür dilerim. Bıktınız ama bu önemli yayın ve YouTube'la ilgili. Ben zaten şu günü bekliyordum tam bir karar verebilmek için. Yani kendimi nasıl programa sokarım? İşte benim bilgisayar başında oturmamla ilgili sınırlamam ne olacak, olacak mı? Hemen ameliyata mı alacaklar, almayacaklar mı? Bunu tam net öğrenmem gerekiyordu ki işlerimle ilgili planlamayı da buna bağlı kalarak yapayım. Ama şu demek değildir ki ben 3 ay sonra işte bir daha baktıracağım ve bu süreçte de içerik üretmeyeceğim, ben yokum arkadaşlar o süre zarfında demek değil. Ben sadece olur da hayır hemen ameliyat olacaksın derse, işte geçen hafta yayınlara döndüğüm hesaplamada tekrar uzak kalmam gerekeceği için doktorla son randevumu kovaladım. Bu verdiğim karara bağlı olarak da yayınlarımı ve işte YouTube'umu, neyse işlerimi ona göre programlayacağım. Yakında da duyurumu yaparım. Rahat olun.